Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane site göstereceğim. Ben de yeni öğrendim, yeni gördüm siteyi. Arkadaşlar site elmas veriyor size her giriş yaptığınızda. Şöyle aşağıda göstereyim. 100 elmas, 100 elmas işte giriş yaptım, 100 elmas veriyor. Bir de siteye ilk kayıt olduğunuzda size benim referans kodumla kayıt olduğunuzda 2200 elmas veriyor toplamda. Ben çektiğim için burada hani gözükmüyor. Çekim yaptım. Burada da zaten kripto adresim var. Airdrop adresi yazan yerde. Arkadaşlar bu sitede sadece nasıl diyeyim, giriş yaparak falan para kazanmanın aksine sitedeki haberler kısmına girince burada işte video falan oluyor. Ne bileyim sitenin kendi yayınladığı haberler oluyor. O haberleri izleyince, videoları izleyince siz gene elmas kazanmış oluyorsunuz. Elmas da dolara dönüşüyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Aslında site tamamen siz ile bana bağlı olan bir şey. Hani siz olmazsanız ben kazanamam, ben olmazsam siz kazanamazsınız mantığı aslında tamamıyla. Biliyorsunuz hani devir kötü devir. İnsanların sürekli akıllarıyla oynuyorlar. Yok şöyle dakikada 5 dolar, dakikada 10 dolar. Öyle şeyler yalan olduğunu yani artık hepimiz biliyoruz arkadaşlar. O yüzden hani size göstermek istedim böyle. Siteye katılıyorsunuz. Dolar üzerinden para kazanıyorsunuz. Arkadaşınızı davet ediyorsunuz mesela. İşte ama benim referans kodumla kayıt olursanız size 2000 elmas geliyor. Bana da 1000 elmas geliyor. Hani hep beraber kazanıyoruz arkadaşlar. Çok da anlatacak bir şeyim yok. Site dolar veriyor. Giriş yaptığın her seferde elmas veriyor. Yani dolar veriyor. Haberlere baktığın zaman, işte videoları izlediğin zaman da dolar ve elmas veriyor. Ben bir bakın derim, öneririm. Hani çok karlı, yani diğer sitelere nazaran hani çok karlı. Mesela 2000 elmas şu anda sitede 10 dolar mı 15 dolar mı ne ediyor? Hani zaten benim referans kodumla siteye kaydolduğunuz zaman size 2000 elmas geliyor direktman. Ben yorumlarda referans linkimi de bırakacağım. Kayıt olursunuz, bir siteye bakmış olursunuz. Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Site bu şekilde.